Ben de özledim ben de resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim.
Adem, Adem.
Fidan, ne oldu, neden geldin?
Seni göresim geldi. Gelemez miyim yani?
Gelirsin gelirsin tabii de. E şey Murat geliyor ya bugün, ondan dedim ben.
Ben de onun için geldim zaten. Söyleyeceğim değil mi bu defa gitmeden abime?
Söyleyeceğim dedim ya.
Söz ver Adem konuşacağına. Geçen geldiğinde de öyle dedim bak.
Söz, söz konuşacağım bu defa.
Geldi işte abim. Ben aslında bunu vermek için gelmiştim sana. Seversin sen. Gideyim ben. Geç kalmayayım. Söz verdim bak.
Söz.
Adını ne zaman söylesem zembilliye bahar gelir. Çekilir sokaklarından kış kıyamet. Ok gibi katlanır kirpiklerin. Vurulmak için açarım göğsümü. Bir yaşamak dirilir içimde. Adını ne zaman söylesem zembilliye bahar gelir. Her zamanki yerimizde.
İdris emmi de yani. Söylenecek şey mi bu? Abim nasıl yansın balabanı?
Seviyorsa yenecek. Başka çaresi yok Fidan'ım. Mecbur.
Bir daha söyle.
Seviyorsa diyorum yenecek.
Onu mu diyorum ben Adem?
Fidan'ım.
Ne güzel söylüyorsun.
Sen iste hep söylerim Fidan'ım.
Söyle Adem. Hep söyle. Çok mu özledin?
Özledim ya. Özlemem mi hiç? Sen bana böyle bakıyorsun ya. İçim bahar, çiçek oluyor.
Başka?
Öyle oluyor işte. Öyle içim çocuk gibi.
Sen abimle konuşmadın değil mi daha?
Konuşacağım dedim ya Fidan'ım.
Abim sevinir bence söylesen Adem. Kardeşi gibi de sever seni, sen de biliyorsun. Öyle başta kızar filan ama o da anlar bizi de.
Yani öyle pek de kolay kabul etmeyecek gibi. Ben dağlarda ölümle kol gezeyim. Ardından sevdiklerinin peşine düşsünler gibi laflar etti şu görücü meselesinde.
Nuran'a da görücü gelmiş geçen şehirden. Yakında bana da gelirler gör bak. Bir de babam verirse beni görürsün sen.
Sen neler diyorsun Fidan'ım ya? Söz verdim ya sana, konuşacağım ben. Murat diyeceğim, sen benim hem ortağımsın hem yoldaşımsın diyeceğim. Gönül bu diyeceğim. Gönül bu döndü dolaştı. Fidanın dallarına kondu diyeceğim. Yuva yaptı orada. Fidan yuvası olsun istiyor diyeceğim. Sevdalandı fidana. Gönlünde büyüdü, kök saldı. Koca bir ağaç oldu. Dalları göğsümü, gönlümü kapladı. Bunu bil böyle Murat diyeceğim. Ben fidanı seviyorum diyeceğim.
Esma az yavaş ya ne olur koşturma beni peşinden.
Geç kalırsak göreceğim ben seni. Bana bak Fidan, çabuk ol. Bekletmeyin otobüsü.
Halledersin sen. Şimdi bana bak bensiz gitme tamam mı?
Tamam, çabuk ol hadi.
Bugün konuşacağım, yarın konuşacağım derken gitti abim. Bir söyleyemedin Adem. Ne olacak şimdi? Dört ay daha bekle.
Güzelim Fidan'ım anlattım ya. Ben tam konuşacakken Kadir'le Tarık gelince...
Bir gün Kadir girer araya. Bir gün araya söz girer. Hep bir mazeret. Ne zaman bizim için bir şey yapacaksın? Söylemek niye bu kadar zor Adem? Oyalıyor musun sen beni yoksa? Bak doğru söyle.
Sen neler diyorsun Fidan'ım ya? Benim gözüm senden başkasını görmezken sensiz yaşamanın ne anlamı var benim için?
Kendini koy benim yerime. Sen olsan ne düşünürsün?
Fidan'ım güzelim anlattım ya sana. Biz Murat'la kardeş gibi büyüdük daha çocukluktan beri. Aynı sofraya oturduk, aynı lokmayı bölüştük. Ben evinize kaç defa girdim çıktım. Şimdi karşısına geçip ben Fidan'a sevdalandım deyince...
Senin için zor da benim için kolay mı Adem? Abim öğrenince bana ne diyecek? Abimin en yakın arkadaşını sevmişim ben, gönlüme söz geçirememişim. Olur da abim kızar köpürürse diye onu kaybetmek istemiyorsun ama beni kaybetmeye razısın öyle mi?
Sen neler diyorsun Fidan'ım? Beni yaralamak için mi böyle konuşuyorsun? Biliyorsun anlattım durumu sana. Seni kaybetmemek için her şeyi yaparım ben.
Söyle o zaman Adem. Abim kızsa da köpürse de geçer. Gönül koymaz sana, sen de biliyorsun bunu. Yaşım yirmiyi geçti Adem benim. Ben de istiyorum ki sevdiğim adamla bir evim olsun. Seninle olayım. Çok bir şey istiyorum.
Benim evim, yuvam, barkım, her şeyim sensin. Sana söz bu akşam telefon açıp söyleyeceğim. Söz. Hem bakarsın yaza çifte düğün yaparız belki ha. Belli mi olur?
Önce söyle de sen. Artık mektup mu yazacaksın? Telefon mu açacaksın? Sonra konuşuruz düğünü. Hiç öyle bakma Adem. Ciddiyim ben bu meselede ha.
Çocuklar onları mutfağa koyuverin. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Kadir?
Pideleri getirdim.
Nuran, hadi.
Neyin var Adem senin? Ne oldu sana?
Bir şey yok Fidan'ım. Bildiğin gibi.
Bilmiyorum ki bir şey. Gelmiyorsun. Konuşmuyorsun. Bak Tarık geliyor. Vahit Kadir geliyor. Eksik gedik bir şey var mı diye. Asıl senin gelmen gerekmiyor mu? Sen niye yoksun?
Gelecektim Fidan'ım da şey iş güç olunca bir de hangi yöne baksam, hangi sokağa girsem, bir de üstüne evine gelmek ağır geldi sanki.
Bana da yokluğun ağır geliyor Adem. Bundan sonra kim tutacak elimi? Kime yaslayacağım sırtımı demiştim. Sen de ben varım demiştin ya bana. Hani? Neredesin? Daha en ihtiyacım olduğu zaman da gelmiyorsun yanıma. Hani nerede? Elimi hiç bırakmayacak Adem.
Buradayım Fidan'ım.
Burada değilsin Adem. Sen şimdi bile burada değilsin. Aklın başka yerde senin. Komutanla konuştuktan sonra bir haller oldu sana. Bakıyorsun ama görmüyorsun beni. Sanki bir şey saklıyor gibisin. Öyle değil mi?
Fidan!
Adem, ne oldu? Niye kızdın sen?
Bir şey yok.
Bana mı kızdın? Mutfakta üstüne vardım diye.
Sana niye kızayım Fidan'ım? Benim canım başka bir şey sıkıldı.
Ben biliyorum senin canın niye sıkkın. Abimin vasiyeti yüzünden değil mi? Sen söylemedin ama ben öğrendim Vahit'ten. Ne yapayım, başka çare bırakmadın bana. Ama Vahit'e kızma şimdi gidip. O söylemek istemedi, biz zorladık onu. Hani yalan söylememek için söylemek zorunda kaldı.
Zorlamasaydınız keşke.
Niye söylemedin ki? Ne var bunda? Abim evlenmemizi vasiyet etmiş. Biz de bunu istemiyor muyuz?
İstiyoruz da.
Abimin acısı yeni. Annemle babam ne der diye tasalandın değil mi sen? Ondan söylemedim bana bile. Annem babam ne diyecek Adem? Bilirler seni. Severler de. Hele abimin vasiyetini öğrenseler mutlu bile olurlar. Ben de derim zaten benim gönlüm Adem'de diye. Başka da kim ne derse desin umurumda değil. Sen sevmiyor musun beni yoksa?
Seviyorum Fidan'ım. Hem de öyle bir seviyorum ki.
Başka bir şey söylemesen de olur. Sev. Hep böyle sev sade yeter bana. Böyle mi olacak hep Adem? İlyas her geldiğinde sen mi gideceksin hep konuşmaya?
Murat askere giderken Esma'yı bana emanet etti. Ne yapayım Fidan? Emanete yüz mü çevireyim?
Öyle mi dedim ben Adem? Abimin emaneti tabii ki koruyacağız Esma'yı. Ama benim endişelendiğim de sensin. Ya sana bir şey olursa? O zaman ben ne yaparım?
Merak etme sen. İlyas'ı ben hallederim. Ateş olsa cürmü kadar yere yakar o. Ee, sen niye geliyordun dükkana? Bir şey mi oldu?
Ben aslında güzel bir haber vermeye geldim de diyemedim işte. Adem ben annemle konuştum. Yani sordu kim bu güvercinleri gönderen diye. Ben de dayanamadım söyledim.
Nasıl söyledin?
Abim de biliyordu dedim zaten kim olduğunu. Sonra seni söyledim. Abim evlenmemizi vasiyet etmiş diye anlattım. Abimin vasiyet ettiğini öğrenince pek bir duygulandı anne. İyi yapmamış mıyım?
İyi yapmışsın.
Bir rahatsız oldun sanki.
Yok şey, sen aniden söyleyince ondan şey oldum ben. Yani bilemedim şimdi doğru bir zaman mı?
Abim vasiyet etmese söylemezdim ben de. Onun acısının üstüne düşünemezdim ki. Ama madem abim böyle istemiş, şimdi onun isteğini yerine getirmek için hani yarın bile evlensek olur gibi geliyor bana.
Annem diyor ki torunlarım olsun. Bir torunumun adı da Murat olsun. Abim de öyle demiş dedim. Ağladı. Bizim evliliğimiz, çocuklarımız onları da teselli edecek. Yaza abimle Esma evlenecek derken bizim düğünümüz olacak demek. Zavallı Esma. Onu gördükçe nasıl içim yanıyor bir bilsen. Beni sensiz bırakma. Yaşayamam ben. Adem!
Siz gidin.
Bir şey varsa kalalım biz de.
Gidin.
Gidelim mi ya? Ne yapalım?
Ya gidin dedi işte. Biz gidek ya. Hallederiz biz.
Halledeceğiz biz artık bir şekilde ya. Hallederiz. Sıkıntı yok.
Fidan bu haline ne oldu?
Sen beni kandırdın mı Adem?
Ne, ne kandırması Fidan? Ne oldu? Nereden çıktı bu?
Ne yazıyordu abim mektubunda? Doğruyu söyle. Mektup nerede? Mektubu göster bana. Göster hadi. Mektup nerede Adem?
Fidan beni bir dinle. Oturup konuşalım şurada.
Doğru. Doğru değil mi? Abim Esma ile seni...
Fidan bir sakin ol.
Hayır, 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 hayır. Hayır, seni, seni dinlemeyeceğim. Mektubu görmeden seni dinlemeyeceğim. Hayır. Mektubu göster bana Adem. Mektup nerede? Mektubu göster bana. Mektubu göster. Nerede mektup? Nerede mektup? Mektubu göster. Mektubu göster.
Esma'ya benim gözümden bak. Benim gönlümden bak. Benim gibi sev. Sözüm sözün olsun. O da inşallah seni ben gibi bilir de sever. Olur da bir oğlumuz olursa adını Murat koyun. Böyle olursa gözüm arkada kalmaz benim. Bu senden son isteğimdir. Vasiyetimdir kardeşlik.
Sen bana yalan mı söyledin Adem? Hani söylemiştin abime? Hani biliyordu abim bizi. Adem. Bir şey söyle Adem. Bir şey söyle.